Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle yumuşacık peynirli ve ıspanaklı gül böreği tarifi paylaşacağız. İlk olarak soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Soğanlarımızı bir tabağa alalım. Tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı alıp ocağın altını açalım. Isınan tavamıza soğanları ekleyip kavuralım. Soğanlar pembeleşinceye kadar karıştıralım. Önceden yıkayıp doğradığımız ıspanakları tavaya ekleyelim. Ispanağı korkmadan bolca tavaya koyalım. Birazdan hepsi küçülecek. İçerisine 2 çay kaşığı tuz, isteğe bağlı olarak pul biber ve karabiberimizi ekliyoruz. Suyunu çekene kadar pişirip ocaktan alıyoruz. Bir kaseye 2 yumurtayı kırıp iyice çırpıyoruz. İçerisine 1 bardak yoğurt ve 1 bardaktan 2 parmak eksik sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Soğuyan harcımızın içerisine 100 gram kadar beyaz peynir ya da lor peynir ekleyelim ve karıştıralım. Yufkamızı açıyoruz ve 4 eşit parçaya bölüyoruz. Hazırladığımız sıvı karışımı yufkamızın üzerine fırça yardımıyla sürelim. İç harcı yufkanın üzerine yerleştirip gül şeklini verelim. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye hazırlanan böreği yerleştirelim ve kalan sıvı karışımı sürelim. Bu işlem üzerinin kızarmasına yardımcı olacak. Üzerine çörek otu dökelim ve fırına verelim. 180 derecedeki fırında yaklaşık yarım saat pişirip alalım. Ve böreğimiz hazır. Kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz çok seviniriz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.